Manşete hoş geldiniz. Ankara'da gazeteciler çok heyecanlı. Bir kapıdan diğer kapıya koşturuyor. Aman ne oluyor? Açıklama var mı? DEM Parti heyeti parti parti dolaşıyor filan. Elbette herkes kendi görevini yapıyor ama uzun yıllar boyunca parlamentoda, siyasi partilerin kapısında, genel merkez bahçelerinde uzun saatler boyunca, hatta geceler boyunca, bazen sabaha kadar bekleyen beklemiş biri olarak diyebilirim ki orada beklemekle hiçbir şey elde etmedim muhabirlik yıllarımda. Hiçbir şey öğrenemedim. Ek ilave bir bilgi edinemedim. Ancak televizyon muhabiriyken işte saat başı bağlanınca görüşme başladı başlıyor, şu kadar saat oldu falan gibi bla bla laflar ettim. Şimdi bunu daha iyi anlıyorum. Dolayısıyla bu görüşmeler yok, tokalaşmalar yok, birlikte fotoğraf vermeler falan hikayedir. Arkada ne döndüğü hakkında hiçbir fikir vermez. Şimdi Ahmet Türk demiş ki ikinci veya üçüncü İmralı ziyaretinde silah bırakma çağrısı gelebilir. İmralı'ya giden heyette değildim. Fakat belli ki artık bundan sonra İmralı'ya giden heyette de olabilir. Partilerle görüşme de var. Yani işte partileri dolaşıyorlar. Bahçeli'den başlayarak, Meclis Başkanı'ndan başlayarak. Ahmet Türk belli ki İmralı'ya giden heyette de olabilir sonraki süreçte. Bu açıdan enteresan. Yani kayyım atanmış Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı. Üçüncü kere kayyım atanmış. Adama bir türlü belediye başkanlığı yaptırmadılar. Şimdi barış elçisi olarak parti parti dolaşıyor, İmralı'ya gidiyor filan. Giderse tabii. Ama muhtemelen bir ikinci, üçüncü İmralı'da olacak ve bu süreci biz bu şekilde görüşmelerle götüreceğiz. Birkaç hafta veya birkaç ay daha. Tabii elbette Devlet Bahçeli boğazına kadar işin içinde. Bir takım kendi kurmayları da birazdan bakacağız. Bir takım düzenlemeler falan peşinde. Öcalan kendince işte durduğu yerde duruyor. DEM Parti heyeti heyecanlı. Yani AKP'yi ziyaretlerinde dönemin zalim, gaddar, kibirli unsurlarından Özlem Zengin'in bile elini sıktılar falan, oturdular yani. Kendi cellatlarının Bahçeli başta, sonra işte Özlem Zengin, sonra AKP'liler falan. Sonra da sana bana laf ederler. Yani vallahi ağızlarını açmasınlar, tıkarım yani. Neyse. Şimdi Perinçek demiş ki bu işler esasen epeydir planlanıyordu. Daha doğrusu şöyle, 2020'de Türk devleti kısa zaman sonra Öcalan'ı çıkartacak, silahları bırakın biz yanlış yaptık dedirtecek diye konuşmuş. Bir televizyon kanalında. Televizyonlara falan çıkartacaklar falan. Yani belli ki bir proje 3-4 yıldır adım adım uygulanıyor. Ama 2020'lerde 21'lerde erkendi ve şimdi belli ki zamanı geldi. Erdoğan'ın fena halde kenarda durması, topa girmemesi, hiçbir açıklama yapmaması, yaptığı açıklamaların da tamamen idari kelam olması, uçakta başka yerlerde basınla falan muhatap olduğunda da bu konunun sordurulmaması, bir tanesi cesaret toplayıp sorsa bile bunun yayınlanmaması falan bunu gösteriyor. İlerleyen zaman içinde belki de şunu göreceğiz. Yani denedi arkadaşlar ama olmadı diyebilir. Ya da işte bak bizim başarımız diyebilir. Ben bu sürece destek vermiştim zaten falan diyebilir. Ya da masayı devirebilir. Her şeyi yapabilir. Şu aşamada gerçekten ne düşündüğünün çok fazla bir önemi yok. Çünkü bildiğimiz Erdoğan portresi. Şimdi MHP'li Fethi Yıldız bir tweet attı ve herkes bunun üzerine 5 Ocak gecesi, dün gece, işte hapis cezasının infazı mahkumun hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyorsa, iyileşinceye kadar infazın geri bırakılması tartışma konusu olmamalıdır gibi filan böyle şahane hukuki laflar falan. <laughs> Herkes de dediler ki hasta tutuklulara tahliye geliyor falan. Herkes de bunun peşine düştü. Alakası yok. Ya bir kere bu adam çete avukatı. Çete mensubu olup çeteleri kurtarmakla görevli bir adam yani Fethi Yıldız. Yani hukukçu diyenin aklından şaşmak lazım. Şeyi çıkaran adam, Alaaddin Çakıcı'yı çıkaran adam. MHP'de üst düzey pozisyonu var. Yani bu adamın ağzından hayra matuf bir laf çıkacağını beklemek bir kere abes. İki, bu tweet'i neden attı? Hasta mahkumlar için mi attı? Hasta mahkumları çok düşündüğü için mi attı? Daha önce niye atmamış? Hasta mahkum sorunu Türkiye'nin yeni meselesi mi? 1000 yıldır var yahu. Öteden beri var. Hiç bitmedi. Kanser hastalarını tahliye etmeyen bir devletten bahsediyoruz. Son aşamaya gelince ölsün diye tahliye ediyorlar. Tabutta tahliye etmektense. Yani son birkaç günde gitsin bari dışarıda hastanede veya ailesinin yanında geçirsin diye. Bu böyle. Hemen her kesim için böyle. Peki bu adam bayram değil seyran değil bu tweet'i niye attı? Bu tweet atmasının nedeni Öcalan'dı. Niye? Öcalan'a hastalıktan dolayı tahliye vereceklerdi ondan veya böyle bir plan yapıyorlar. Alican Uludağ yazmış onu da. Öcalan'ı affa gerek kalmadan İmralı'dan çıkarıp ev hapsine alma formülü. İşte bir ilgili yasada bir de düzenleme yapacaklar. Hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi. Şimdi değişiklik yapıyorsun ama bunu herkes için uygulamıyorsun. Tamamen nokta uyguluyorsun. Yani Türkiye devleti o konuda son derece mahir. İşine gelen yasaları uygulama, işine gelen yasaları uygulamama konusunda. Ayrıca yasa uygulamama konusunda. Yani öyle olsaydı cezaevinde hamile kadın olmazdı. Cezaevinde bebek olmazdı. Hamile kadınlar derhal tahliye edilir. Asla önüne arkasına bakmadan ve 6 aya kadar da çocuğunu doğurduktan sonra ilk 6 aya kadar da kesinlikle işte hüküm geri bırakılır falan gibi ceza maddeleri var. Ama uygulanmıyor bu Türkiye'de. Uzun yıllardır uygulanmıyor. İşine geleni uyguluyorlar, işine gelmeyeni uygulamıyorlar. Şimdi burada da hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi diye bir şey bulup Öcalan'ı istediği noktaya tahliye edip bunu da her sene değerlendirerek eğer işler yolunda giderse veya istediğimiz gibi giderse Öcalan'ı şu adrese biz tahliye ediyoruz, her sene durumu değerlendireceğiz falan diyecekler. Buradan diğer hasta yakınları veya ne bileyim mahkum yakınları falan ümitlenmesin. Bu Öcalan için yapılacak bir düzenleme muhtemelen. Maalesef. Durum bu. Yani her şeyin bir nedeni var. Yani birisi bir şey söylediyse de onun önünün arkasına bakın. Şimdi Hilal Köylü Serbestiyet'te yazmış. İkinci kez İmralı'ya gideceklermiş. Kritik tarih 10 Ocak diyor. Muhtemelen 3-4 gün sonra gidecekler. Yani temasları tamamlayıp, partilere dolaşıyorlar ya şu anda. Temasları tamamlayıp aldıkları perspektifi İmralı'ya götürecekler. Selahattin Demirtaş'ı da ziyaret edecekler bu arada. Ve Demirtaş ziyaretinden sonra kamuoyuna kapsamlı bir açıklama yapacağız diyorlar ama bir şey beklememek lazım. Fakat Demirtaş görüşmesinden sonra İmralı'ya giderek bir durum değerlendirmesi yapacaklar. Şimdi Yektan Türk Yılmaz paylaşmış. Kürtlerin büyük kısmı sürece şüpheyle yaklaşıyor diyor. Ki bunu araştırma raporuna dayanarak söylüyor. Birazdan bakacağız. Destekleyen sadece %20'lerde. Kürt hareketinin tabanını bu konuda ikna etmek için kullanacağı kanalları ise rejim engelliyor. İşte en son Mezopotamya Ajansı'nı engellemiş. Başka engeller de var. Ama önce rapora bakalım. Şimdi rapor Panorama'nın araştırması. Uzunca bir rapor. PDF olarak internette var. Yükleyip bakabilirsiniz. Bahçeli'nin Öcalan çağrısını halkın %71'i yanlış buluyor. Devamla partiler olarak dağıldığında bu %71. Baktığınızda DEM Parti'de %66 yanlış buluyor. CHP'de %87 yanlış buluyor. AKP'nin de yarıdan çoğu yanlış buluyor. Yani DEM Parti seçmeni bile Bahçeli'nin çağrısını yanlış buluyor. Bitmedi. Yeni çözüm süreci. Siyasi gündemi değiştirmeye yönelik geçici bir hamle diyor. Yani halkın büyük bir kesimi. Buna DEM Partililer de dahil. Yani çözüme inanan yok derken onu kastediyorum KJ'de. İnanan yok. Buna Kürt siyasal partilerine oy veren seçmen veya sol partilere oy veren seçmen de dahil. Şimdi böyleyken yani inanmak için bir gerekçe yok. Ayrıca o gerekçe varsa bir gerekçe bile o gerekçeleri iktidar her gün, hemen her gün elinden alıyor toplumun. İşte en son Mezopotamya Ajansı, Jin News, Yeni Yaşam Gazetesi, Siyasi Haber'in neyse portalları kapatılmış. Bunun iki yönü var. Bir, Kürt gazeteleri, Kürt internet sitelerini veya yayınları blokluyor, engelliyor, önlerine bariyer çekiyor. İki, haberi yani haberi bizden alacaksınız. Resmi kanallardan alacaksınız diyor. Hani Kürtçe yayın yapıyor ama Kürtçe yayın yasak gibi bir şey. İşte Kürtçe şarkı okutuyor kendi kanallarında ama başkasının Kürtçe şarkı okuması yasak veya Kürtçe halay çekmesi yasak gibi tamamen şey. İkinci konu da şu.
Artık Elon Musk Ankara'dan ne gelirse anında önüne arkasına bakmadan blokluyor. Yani muazzam bir anlaşma imzalamış durumdalar ve bu anlaşma muhtemelen 21-22 Ekim'de yapıldı. O gün zaten 170 farklı hesabı bir anda blokladı. Yani bloklama derken Türkiye'de görünürlüğünü kaldırdı. Ondan sonra da gelen her talebi önün arkasına bakmadan mahkeme kararı falan filan. Yani o engellenen hesaplar niye engellendiklerini bile bilmiyorlar. Önlerine bir yani bir mahkeme kararıyla engellendi diye Twitter artık bir mail atıyor. Fakat yani neden engellendiğini de bilmiyorsun. Hangi paylaşımdan dolayı, ne yapmışım ben falan. Böyle bir dönem. Elon Musk'ın Ankara'ya yattığı, Ankara'nın ona yattığı, tam anlamıyla artık listelerle falan iş tutulan bir dönem. Şimdi böyle bir dönemde nasıl olsun ki diyor <laughs> Yektan Türk Yılmaz. Doğru. Yani hem haber kanallarını engelliyorsun, bilmem ne filan, tutuklamalar, karartma, sonra da işte çözüm süreci. İşte en son Radyo Televizyon Üst Kurulu lisans almadığı için Cumhuriyet TV kanalına da, YouTube kanalı yani, işte efendim süre vermiş filan. Yani YouTube'da yayın yapan da lisans alacak falan. Yani böyle bir şey. Tamamen zapturapt altına. İşte yayın yapan bir kısmını da zaten topluyorlar. Ev hapsiyle bırakıyorlar ya da yurt dışı çıkış yasayla. Sonra neden Türkler kaçıyor? Meksika sınırından ABD'ye geçen Türklerin sayısı 60 bine yükselmiş. Türkler derken Türkiye vatandaşlarını kastediyorum elbette. Göçmenlik yasalarını ihlal eden 1637 Türk sınır dışı edilmiş. Türk derken gene TC vatandaşı anlaşılmalı. Şimdi bakın niye kaçıyor insanlar? Hakan Kara paylaşmış. Baktım ben, doğruladım yani. 2023 başında diyor Starbucks cafe Latte Portekiz'de 3.6 dolarken Türkiye'de 1.3 dolardı. Yani Portekiz'in neredeyse üçte birine yakın. An itibariyle diyor Portekiz'de hala o kadar, Türkiye'de ise 4 dolara geçti. Maalesef. Yani durum bu. Neden kaçmasınlar ki? Şimdi sizi biraz dinlendireyim. Colin Firth'ü görüyorsunuz. Mühim bir İngiliz oyuncudur. Lockerbie kazası ile ilgili olarak yeni bir dizi yayımlandı. Ben de seyrettim. Daha önce belgeselini de seyretmiştim. Jim Swire rolünde. Lockerbie faciası şu. Pan Am uçağı, Pan Amerikan uçağı 1988'in 21 Aralık'ında Christmas arefesinde Londra'dan New York'a hareket ediyor Heathrow'dan ve İskoçya'nın Lockerbie kasabası üzerindeyken, yani uçuştan dakikalar sonra infilak ederek düşüyor kasabanın üstüne. Jim Swire ise Flora isimli kızını, 24 yaşındaki o gün kızını bu uçak kazasında kaybeden İngilizlerden İngiliz bir doktor ve muazzam bir hukuk mücadelesi veya hak arama mücadelesi başlatıyor. İşte Colin Firth Jim Swire'ı oynuyor Lockerbie dizisinde.
1988'den ta günümüze kadar devam eden bir soruşturma. Hemen her sene farklı boyutu ortaya çıkmış bir şey. 259 mürettebat ve yolcu var idi Pan Am uçağında. Boeing 747 ve Lockerbie kasabasına düştü ama rüzgarın da etkisiyle o sırada çıkan Lockerbie kasabası ve onun doğusuna doğru 25 mile varan bir alana enkaz parçaları. Çünkü havada infilak ediyor ve havada parçalanarak düşüyor. Ama ağırlıklı olarak yolcular, yani yolcuların cesetleri ve uçak parçaları Lockerbie kasabasının üstüne düştü. 270 diye geçiyor. Sebebi şu. Düştüğü yerde de 11 kişiyi öldürdü. Yani kasaba sakinlerinden 11 kişi de öldü. 259 artı 11, 270 facia kurbanı var. Evet. İşte bu da uçağın parçalarını birleştirdiler. Bir yakında hangarda tutuyorlar. Hala uçağın parçaları saklanıyor. 1988, işte 2025'e geliyoruz. 36 sene geçmiş. İşte bu şekilde sadece bir adreste, Lockerbie'de sadece bir adreste bir evin üstüne 70 kadar ceset oradan toplanmıştı falan. Bazı evler harap oldu. Hatta evleri harap olanlar evlerinin harap olduğuna üzülemedi. Yani benim evim harap oldu ama yani bahçemden 70 ceset çıktı. Yani ben bunu atlatamadım diyen insanlar var falan. İşte bu şekilde yani zıpkın gibi de saplanıyor uçağın parçaları şeye. Yukarıda infilak edip aşağı düştüğünde falan böyle bir etki bırakıyor. Kraterler falan oluştu Lockerbie'de. Her neyse işte bu da uçağın motoru görülüyor. Her neyse bu hadise şöyle Jim Swire ile birlikte Colin Firth'ü tutayım da anlatayım. Bu hadise çok soruşturuldu. En son bağlandığı nokta şu oldu. Malta'dan bir bond çanta neyse ya da bavul neyse oraya bir patlayıcı yerleştirilmiş bir teybin içine, teyp mekanizmasının içine. O Malta'dan sahipsiz olarak Frankfurt'a uçuyor. Frankfurt'tan Londra'ya uçuyor Pan Am uçağıyla. Londra'dan da kalkıyor işte New York'a uçmaya. Ve bu da işte Malta'da Libyalılar tarafından yerleştirilmiş falan diye bir tez hakim oldu ve bu yargılama sonunda iki Libyalı mahkum edildi İngiltere'de. Bir tanesi tahliye edildi, bir tanesi içeride tutuldu ve kanser işte aşamasında yaşamsal nedenlerle de tahliye edildi, ülkesine döndü filan. Şimdi bu senaryo daha sonra patladı. Jim Swire bunu ortaya çıkardı. Yani enkazda bulunan bir parçadan hareketle böyle bir teori yazıldı ama daha sonra bunun yanlış olduğu ortaya çıktı falan dedi. Tabii olay bir de şöyle bir tarafı var. Olay Libya'ya ihale edilince ve Libya'ya boykot uygulanınca, Amerika boykotu falan filan, o dönem işte yazılan kitaplar, çekilen belgeseller, yapılan haberler, Libya sıkıştı. Ve daha sonra, yıllar sonra Libya bunu kabul etmek zorunda kaldı ve Mağdur ailelerine 2 küsür milyar dolar tazminat ödedi. Şimdi diyebilirsiniz ki Libya'da kabul etmiş canım, sana ne oluyor? Libya'nın kabul etmesiyle Libya'nın bu saldırının sorumluluğunu kabul etmek zorunda bırakılması ayrı şeyler. Zaten gerek Kaddafi yetkililerinden gerekse Kaddafi'nin oğlunun yaptığı açıklamalarda da o var. Kabul etmek zorunda kaldık. Aslında biz yapmadık diyorlar. Ama neden? İşte boğazını sıkınca dünya ondan dolayı da ister istemez kabul etmek zorunda kalıyor ve tazminat ödüyor. Neyse, sonra da bir takım kanallar açılıyor. İşte Tony Blair, İngiltere Başbakanı Libya'ya gitti. Kaddafi ile arada arabuluculuk yaptı. İşte diğer batılı ülkeler iş tuttular. İtalya'sı, Fransa'sı, böyle şeyler de oldu. Yani bir yönüyle Libya kanalları da açıldı. Libya'nın sorumluluğu kabul etmesiyle. Jim Swire diyor ki hayır, bunun arkasında diyor İran olabilir. Çünkü diyor 6 ay önce, Lockerbie'den 6 ay önce İran uçağını düşürdüler. Yanlışlıkla, yanlışlıkla mı doğru mu bilmiyoruz. İşte efendim ondan dolayı orada bir sürü insan denizde hayatını kaybetti veya denize döküldü. Neyse 290 yolcu ölmüştü. Ondan dolayı da İran'ın misillemesi. Ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat devletler örtbas etti. Yani Lockerbie olayını. Ve olan gene mağdurlara oldu. Lockerbie faciasında ölenlerin %190'ı, 190 yolcu Amerikalı, yolcu ve mürettebat Amerikalı, 43'ü İngiliz olunca ister istemez Amerikan ve İngiliz kamuoyunda büyük bir infial oluştu ve tepki oldu ve bu konuda çok haber yapıldı falan ama 6 ay önce düşen 290 yolcunun öldüğü İran uçağı ile ilgili böyle bir şey olmadı. Neyse, şunu diyeceğim. Bu hadiseye bakıldığında şu ortaya çıkıyor. Yani ne olursa olsun devletler terör, örtbas etme ve bunu bir takım araçsallaştırma ve bir biçimde kullanma falan hep oldu, oluyor, olacak. Şimdi bu haber önüme düştü yeni. Eski Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy seçim kampanyasına Kaddafi'den fon sağlama suçuyla yargılanıyor. Yani bir yönüyle Kaddafi'yi suçluyorsun, bir yönüyle Kaddafi ile iş tutuyorsun. İngiltere, Fransa, İtalya, başkalarını da ekleyebilirsiniz. Bir yönüyle de yaşanan hadiseleri fırsata çevirme filan yönünde gidiyorsun. Dolayısıyla devletlerin veya algının neyse şunu unutmayın, yani devletler ve devletlerle birlikte hareket eden medya bir algı pompalayabilir ama gerçek her zaman o değildir. İki, neyin terör, neyin terörist olduğunu da bilemezsiniz. Bazen devlet terörü veya devlet terörizmiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Üç, evet kurbanlar var. Kurbanlar üzerinden yapılan siyaset var. Doğru. Fakat bazen devletler o kurbanları vermeyi göze alıyor. Yani 11 Eylül saldırıları 2001 belki de öyle sonuçları itibariyle. Şimdi bakın, HTŞ, Suriye, Heyet Tahrir Şam Adalet Bakanı İdlib'de iki kadının infaz edildiği esnada idam hükmünü okudu ortaya çıkmış falan videosu var. Geriye doğru 10-11 yıllık hadise. Peki şu anda bununla Batı iş tutuyor bu kabineyle. Şimdi kadının elini sıktı sıkmadı bununla tartışılıyor ama işte Almanya Dışişleri bak. Yani mesele o değil ki. Yani Batı bir dönem terör kabul ettiği veya örgüt kabul ettiği veya terörist kabul ettiği insanlarla oturup şu anda bir masa etrafında müzakere götürebiliyor. Almanya Dışişleri Bakanı işte şu görüntü.
Almanya Dışişleri Bakanı bu görüntüyü anlatırken, yani bunu değerlendirmiştik zaten. Şey yapmadım yani elimi sıkmayacağını tahmin ediyordum. Esasen Fransız meslektaşım da, Fransa Dışişleri Bakanı da elini sıkmayacaktı. Benim elimi sıkmayacağı için elimi sıkmayacaktı. Fakat HTŞ lideri Kerhen uzatınca, elini uzatınca Fransa Dışişleri Bakanı da hafiften uzatmak zorunda kaldı. Zaten görüntüye dikkat ederseniz böyle elleri şu şekilde filan. Yani tam böyle tam bir tokalaşma falan yok. Yani bunun magaziniyle meşgulüz. Fakat öbür tarafta birlikte görüşüyor musunuz? Görüşüyorsunuz. İş tutuyor musunuz? Tutuyorsunuz. Geriye doğru bu örgütün sicilini bir anda sıfırladınız mı? Sıfırladınız. Temiz sayfa açtınız mı? Açtınız. Evet. Durum bu. Maalesef. Bakın şimdi görüntüye dikkat edin. Geliyor. Elini uzatmıyor Almanya Dışişleri Bakanı. Fransa da uzatmıyor. Sonra bakın böyle ucundan tutuyor filan falan. Yani bir anlaşma var ve her şey konuşulmuş, düşünülmüş yani planlanmış. Şimdi bir başka konu. Neden Lockerbie'yi bu kadar anlattın da şimdi getirdin olayı HTŞ'ye? Hepsi birbiriyle çok alakalı esasen. Hamas ateşkes olursa serbest bırakabileceği 34 rehineyi açıklamış bilmem ne. Hamas'ın elinde hala rehine var biliyor musunuz? İsrail vatandaşı. Yahu Gazze'de taş taş üstünde kalmadı. Batı Şeria diye bir bölge artık yok olmak üzere İsrailli yerleşimciler ve diğer politikalarla. Lübnan'da belli bir yere kadar ilerledi İsrail. Golan Tepelerinin ötesine geçti. Suriye'de belli yerleri tuttu falan. Hamas'ın bütün liderleri öldürüldü. Hamas'ın elinde hala 34 rehine var ve ateşkes koşuluyla bunu tutmaya devam ediyor. Siz de buna inanıyorsunuz. Veya siz de ya evet filan Hamas bir mücadele götürüyor diyorsunuz. Gazze haritadan silindi yahu. 2 milyon insan yerinden yurdundan edildi. Hamas elinde kaç rehine varsa onu 50 kere bırakması gerekiyordu. Hala tutuyorsa o da başka bir şeyin amacında veya başka bir şeye hizmet ediyor. Neyin tutuyorsun 34 rehineyle ne yapacaksın bu noktadan sonra? Taş taş üstünde kalmamış, Hamas diye bir şey kalmamış. Elbette yani yarın öbür gün dirilir küllerinden. Bugünkü gençler yarın olur Hamas militanı. Ayrı bir konu bugünkü çocuklar, bebekler neyse. 34 rehineyi hala elinde tutuyormuş. Ya 50 kere bırakırdı bir örgüt. Taş taş üstünde kalmadı. Ne için tutuyorsun? Hangi ateşkes için? Ne ateş kalmış ne ateşkes yani. Ben de anlatıyorum. Dolayısıyla Hamas'ın da öbürünün de berikinin de neye ne biçimde ne şekilde hizmet ettiğine bakacaksın. Bir tanesi bile çağrıda bulundu mu bölge ülkelerinden? Türkiye dahil. Hamas bak sen de elindeki rehineleri bırak kardeş. Yani olma ya, taş taş üstünde kalmadı yahu. Neyi tutuyorsun artık yani? İsrail de bunu kullanıyor. Batı kamuoyu da bunu yiyor. Nasıl kullanıyor? Rehineler var falan, böyle eylemler yapılıyor Tel Aviv'de.
En başta İsrail'in elindeki bu kozu alacaksın. Rehineleri bırak, İsrail'in elinde koz kalmasın. Sen rehineleri tutarsan o da koz olarak bunu kullanır. Ayrıca İsrail'in o rehineler umurunda bile değil. Daha ilk gün bakın 7 Ekim, 8 Ekim, 9 Ekim 2023 tarihli yaptığım yayınlara o gün söyledim. O rehineler umurunda bile değil. O zaman 200'ün üstündeydi galiba rehine sayısı. Umrunda bile değil İsrail'in. İsrail'in bir amacı var ve o ajandayı uygulayacak. Rehineler de mühim bir araç olacak. Yoksa o rehinelerin sağlığının falan umrunda bile değil. Lockerbie faciasında ölen 270 kişi. 11 Eylül saldırılarında ölenler, çöken ikiz kuleler falan. Yan yana koyun yani, farklı değil. ABD Biden yönetiminden İsrail'e gider ayak 8 milyar dolarlık silah satışı ve bunun tamamen arkasında bu var yani. Hem lojistik destek hem de manevi destek, yürü demek yani. İsrail hükümeti tek başına iş tutmuyor ki. 8 milyar dolarlık gider ayak Biden silah satışını onaylamış geçmiş işte. Neler oldu da orada yazıyor ağırlıklı olarak. Bir numaralı sorumlusudur. Bir numaralı suç ortağıdır. Eğer bir soykırımsa, eğer bir etnik temizlikse, eğer bir katliamsa. ABD ve müttefikleri. Geliyor gelmekte olan, şurada 20 Ocak'a kaç gün kaldı? Yani bu Elon Musk faktörü bambaşka bir hal aldı. Bu sabah da işte İngiliz Başbakanı'na basın toplantısında sordular. Yani sizin hakkınızda bir sürü böyle şeyler söylüyor falan diye. Yani dezenformasyon dedi geçti ama yani gerçekten yani Almanya'ya müdahale ediyor, İngiltere'ye müdahale ediyor, ağzının ayarı yok. Ağır hakaretler, aşağılamalar, iç işlerine müdahaleler, seçimlere müdahaleler. Yani Keir Starmer için İngiliz Başbakan ulusal utanç kaynağı mutlaka gitmeli diyor. İşte salak falan demişti Almanya Başbakanına falan. Direkt yani. Yani hem dünyanın en zengin kişisi hem de X platformunun başında ve zaten platformunu da bu konuda manipüle ediyor, yönlendiriyor. Acayip bir hal yani. ABD yönetiminde aynı zamanda Trump'ın bakanlarından biri olacak 20 Ocak'tan sonra. Acayip, acayip bir tuhaf bir nokta. Evet, bazen seyircimiz uyarıyor. Esasen kelimesini çok kullanıyorsun. Acayip kelimesini çok kullanıyorsun. Tuhaf kelimesini çok kullanıyorsun. Yerine yenilerini bulmaya çalışacağım ama yani gerçekten öyle yahu. Bağlarken Çin'de yeni bir virüs neyse işte yazıyor orada. Viral enfeksiyon artış vesaire görülüyor. Şimdi bununla ilgili yeni bir kapanma olur mu? Yeni bir pandemi süreci olur mu gibi tezler var. Bir kere pandemi sürecindeki kapanma halen tartışılıyor. Bu konu tam olarak halledilebilmiş değil. İki, aşı ve onunla ilgili gelişmeler tartışılıyor. Bu konu halledilebilmiş değil. Pandemi süreci ekonomik olarak ülkeleri vurdu ve bu konu da halledilebilmiş değil. Dolayısıyla yeni bir kapanmaya bu yönden çok fazla ihtimal vermiyorum. Ancak bir takım bağışıklık sistemine oynayan ya da Düşük bağışıklık sistemini hedefleyen virüsler bilinçli ya da bilinçsiz, kasıtlı ya da kasıtsız, bu da hiçbir zaman ispat edilmedi, edilemeyecek. Yayılabilir, kontrolden çıkabilir. Bu bir resmi politika da olabilir, küresel bir amaç da olabilir, olmayabilir. Komplo teorileri açık, bitmez. Bizim yaşamımız boyunca da bitmeyecek, bizden sonra da devam edecek bir olaydır bu. Fakat somut eldeki verilerle bakalım. Evet, bir takım riskler var ve bu düşük bağışıklık sistemi olan insanları etkileyebilir. Bir kapanma olur mu? Devletlerin buna cesaret edebileceğini zannetmiyorum. Hala bedelini ödeyebilmiş değiller önceki kapanmanın ama olur mu? Olur. Belli devletler yapar, belli devletler yapmaz. Bu da imkan, ihtimal dahilinde bir takım kısıtlamalar gelebilir. Fakat eskisi kadar bel bağlamadığımı da söyleyeyim bu konuya. Diyor ve bir manşeti daha bağlıyorum. Sonraki yayında görüşmek umuduyla.